Tek bir anın hayatınızı tamamen değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Bir anlık cesaretin sizi sıradan bir futbolcudan dünya çapında bir kahramana dönüştürebileceğini. İşte o kaderli Ekim pazar gününde tam olarak bu başıma geldi. Benim adım Arda Güler ve bu, Santiago Bernabeu Stadyumunda bir saldırı sırasında bir çocuğu nasıl kurtardığımın ve bu hareketin hayattaki gerçekten önemli olan şeyler hakkındaki bakış açımı nasıl değiştirdiğinin hikayesidir. Gün, herhangi bir maç günü gibi başlamıştı. Madrid'in gökyüzü, gelecek fırtınayı öngörebilecek tek bir bulut olmadan mükemmel bir maviydi. Tünele girerken derin bir nefes aldığımı hatırlıyorum. Damarlarımda dolaşan o tanıdık kaygı ve heyecan karışımını hissediyordum. Yeni biçilmiş çimenin kokusu, taraftarların ismimi uzaktan söylediği ses, Güler, Güler ve Real Madrid'in beyaz formasının tenime değen hissi. İlk on birde ilk El Clasico'mdu ve değerimi kanıtlamaya kararlıydım. "Bugün tarih yazmaya hazır mısın?" diye sordu Carlos. Takım arkadaşım sahaya doğru yürürken sırtıma hafifçe vurarak. Kendinden emin bir şekilde gülümsedim. Ama içimde kalbim kaburgalarımı kıracakmış gibi çok sert atıyordu. Henüz yirmi yaşındaydım ve beklentilerin ağırlığı çok büyüktü. Dünya futbolunun en büyük vaatlerinden biri olarak Türkiye'den gelmiştim. Her hareketim analiz ediliyor, her hatam büyütülüyordu. Stadyum doluydu, futbola olan tutkuyla birleşmiş seksen beş bin ruh. Tribünler, misafir taraftarların kırmızı lekeleriyle noktalanmış beyaz bir okyanustu. Tüm aileler, çocuklarıyla birlikte ebeveynler, on yıllardır bir maçı kaçırmayan yaşlılar, hepsi doksan dakikalık sihir için birleşmişti. İlk kez onu ısınma sırasında gördüm. Sahanın kenarında esneme egzersizlerini yaparken, izlendiğime dair garip bir his hissettim. Gözlerimi tribünlere kaldırdım ve oradaydı, küçük bir çocuk, dağınık kahverengi saçları ve hayranlıkla parlayan kocaman koyu gözleri. Sekiz yaşından fazla olamazdı. Vücudu için fazla büyük olacak şekilde benim formamı giyiyordu. O kadar büyüktü ki zayıf vücudunu tamamen yutmuştu. Bakışlarımız karşılaştı ve bir an için stadyumun sağır edici gürültüsü kaybolmuş gibiydi. Çocuk, onu fark ettiğimi anlayınca, içimde bir şeylerin ısınmasına neden olan öyle samimi ve umut dolu bir gülümseme açtı. Heyecandan titreyen ellerle, açıkça el yapımı, düzensiz ve çocuksu harflerle yazılmış renkli bir pankart kaldırdı. "Arda, benim kahramanım. Seni görmek için sadece Katalonya'dan geldim."
Kelimelerin etrafında çizilmiş yıldızlar ve kağıdın köşesinde yüzümü tasvir etmeye yönelik sevimli bir çaba vardı. Karşılık olarak gülümsedim ve hafifçe el salladım. Bu da onun gözlerinin şaşkınlık ve sevinçle açılmasına neden oldu. Yanında oturan babası gurur duyarak ellerini omuzlarına koydu. Sanki gördün mü, seni fark etti der gibiydi. Bu kısa bağlantı anı beklemediğim bir şekilde beni etkiledi. Çocuğun gözlerindeki zor tutulan yaşlar, benim el sallamam sonrası pankartı bir hazine gibi göğsüne bastırması. Onda bir şey, derin anılar uyandırdı. İstanbul'daki küçük bir stadyumun tozlu tribünlerinde, benim için tanrılar gibi görünen oyuncuların isimlerini haykıran, bir gün onların yerinde olma hayali kuran yedi yaşındaki kendim. "Güler, konsantrasyon," diye bağırdı antrenör, beni gerçeğe geri getirerek. Ama egzersizlere dönerken bile, o çocuğun bakışının beni takip ettiğini hissediyordum. Beni daha iyi olmak, daha iyi oynamak, onun inandığı kahraman olmak isteğiyle dolu bir bakış. İzleyen saatlerde bu rastgele karşılaşmanın hayatlarımızı sonsuza dek nasıl değiştireceğini bilmiyordum. Maç yoğun başladı. on beş dakika içinde iki savunmacının arasından dribling yaparak Real Madrid'i öne geçiren bir gol attım. His tarif edilemezdi. Kalabalığın kükremesi, takım arkadaşlarımın kucaklaşmaları, saf mutluluğun o patlaması. Bir an için oraya ait olduğumu, tüm fedakarlıkların buna değdiğini hissettim. Ama futbol, tıpkı hayat gibi, öngörülemezdir. yetmişinci dakikada, scoreboard bizim için iki bir iyi gösterirken, her şey değişti. Önce havai fişek sanılan sağır edici bir patlama geldi. Sonra çığlıklar, kutlama değil, saf terör çığlıkları. Tribünlere baktım ve insanların panik içinde koştuğunu gördüm. Karışıklık stadyumu ele geçirdi. "Boşaltın sahayı. Hemen boşaltın," diye bağırdı hakem, güvenlik görevlileri sahaya dalarken. İşte o zaman gördüm dumanı. Stadyumun alt kesimlerinden birinden yükselen kalın ve karanlık duman. Daha sonra öğrendim ki bir grup protesto olarak duman cihazları patlatmış, genel bir paniğe neden olmuştu. Takip eden kaosta bariyerler devrildi ve insanlar kaçma telaşında ezildi. Oyunculara hızla soyunma odalarına gitmeleri talimatı verildi. Takım arkadaşlarımla birlikte koştum. Ama bir şey beni durdurup geriye bakmamı sağladı. İşte o zaman onu gördüm, kargaşada ailesinden ayrılmış, formamı giyen aynı çocuk. Panik içindeki bir kalabalığın tehlikeli bir şekilde yaklaştığı bir bariyere karşı sıkışmıştı. Düşünmedim, hesaplamadım, sonuçları düşünmedim. Sadece harekete geçtim. Diğer tüm oyuncuların yönünün tersine koştum. Antrenörün bağırışlarını görmezden gelerek. "Güler, geri dön buraya. Tehlikeli."
Tribünlerin merdivenlerinden koşarken zaman yavaşlamış gibiydi. Çocuk korkudan felç olmuştu. Kalabalık yaklaşırken yüzünden büyük gözyaşları akıyordu. Bariyere karşı ezilmeden saniyeler önce ona ulaştım. "Benimle gel," diye bağırdım, onu kollarıma alarak. Küçük biri için şaşırtıcı bir güçle boynuma sarıldı. Kalbinin benimkine karşı attığını, vücudunun korkudan titrediğini hissedebiliyordum. Geri dönüş yolu bir kabustu. Duman görmemizi zorlaştırıyordu ve umutsuz insanlar her yönden itiyordu. Çocuğun başını bir elimle korudum. Vücudumu kalkan olarak kullandım. Bir an birisi bize sertçe çarptığında neredeyse düştük ama dengeyi korumayı başardım. "Adın ne?" diye sordum, güvenli bir çıkış ararken onu sakinleştirmeye çalışarak. "Miguel," diye fısıldadı, ağlamaktan boğulmuş bir sesle. "Korkuyorum, Arda." "Her şey iyi olacak, Miguel. Seni ailene götüreceğime söz veriyorum," diye cevap verdim. Bu sözü nasıl tutacağımdan emin olmasam da. Ya diğerleri gibi soyunma odasına gitseydim, ya maçtan önce paylaştığımız o kısa bakış olmasaydı? Miguel muhtemelen ertesi günün gazetelerinde sadece başka bir trajik istatistik olurdu. Bu küçük bağlantı anlarına hayatlarımızın nasıl bağlı olduğunu düşünmek korkutucu. Paramediklerin ve polislerin taraftarları organize ettiği daha güvenli bir alana ulaşmayı başardık. Miguel'in umutsuzca adını bağıran ebeveynlerini orada bulduk. Onu annesinin kollarına koyduğum an o kadar ağlamaktan kızarmış gözleri saf rahatlamaya dönüşen o an attığım herhangi bir golden daha tatmin ediciydi. Miguel'in annesi beni sıkıca kucakladı. Benim tamamen anlayamayacağım kadar hızlı bir İspanyolca'da teşekkür sözleri söylüyordu. Babası elimi neredeyse acıtacak kadar yoğun bir şekilde sıktı. "Oğlumuzu kurtardın. Ailemiz bugün yaptığını asla unutmayacak," dedi. Sesi duyguyla kırılmış bir halde. O anda, is ve terle kaplı, forması yırtılmış ve o ana kadar fark etmediğim kolumda bir kesik olan ben, kendimi bir kahraman gibi hissetmiyordum. Sadece insan hissediyordum. Herhangi bir insanın veya yapması gereken tehlikedeki bir çocuk karşısında yapacağı şeyi yapmıştım. Bilmediğim şey, birinin her şeyi kaydetmiş olmasıydı. Maçı kapsayan bir gazeteci, herkesin aksine koştuğum anı, Miguel'i kollarıma aldığım anı, duman ve kaos boyunca yolculuğumuzu yakalamıştı. Görüntüler bir şimşek hızıyla dünyaya yayıldı. Ertesi sabah, artık sadece Türk futbolunun genç vaadi Arda Güler olmadığımı keşfetmek için uyandım. Manşetlerin beni çağırdığı gibi Bernabeu'nun kahramanıydım. Telefonum çalmayı bırakmıyordu. Türkiye'den gururla ağlayan akrabalar, çocukluk arkadaşları, dünyanın her köşesinden gazeteciler. Herkes kaçarken neden geri döndün diye sordu bir muhabir, kulübün acilen düzenlediği basın toplantısında. Cevap vermeden önce bir an düşündüm.
Çünkü o anda bir futbolcu değildim. Sadece yardıma ihtiyacı olan başka bir insanı gören bir insandım. Sosyal medya patladı. Kurtarma videosu milyarlarca kez izlendi. Devlet başkanlarından, ünlülerden, efsanevi sporculardan destek mesajları aldım. Türkiye Cumhurbaşkanı, ulusun gururunu ifade etmek için beni şahsen aradı. Gerçeküstüydü. Ama tüm bu ilgi içinde sadece Miguel ve ailesi hakkında düşünebiliyordum. Travmayla nasıl başa çıkıyorlardı? Kameralardan ve basından uzak, özel bir buluşma düzenlemesi için kulüpten rica ettim. Olaydan üç gün sonra, Miguel anne babasıyla antrenman merkezine geldi. Farklıydı, daha sessiz, hala travmayı işliyordu. Ama gözleri beni gördüğünde aydınlandı. Öğleden sonrayı birlikte geçirdik. Ona tesisleri gösterdim, diğer oyuncularla tanıştırdım. Antrenman sahasında biraz futbol oynadık. Büyüdüğümde senin gibi cesur olmak istiyorum, dedi Miguel top oynarken. Onun boyunda olmak için çömeldim ve gözlerine baktım. Miguel, cesaret korkmamak değildir. Korktuğumuzda bile harekete geçmektir. Sen de o gün çok cesaretliydin. Takip eden haftalarda yankıları izlerken, tek bir anın tüm bir hayatı nasıl tanımlayabileceği üzerine düşünmeye başladım. O günden önce, varlığım milyon dolarlık sözleşmeler, oyun istatistikleri, transferler ve kupalar etrafında dönüyordu. Aniden, tüm bunlar küçük, önemsiz görünüyordu. Yeni platformumu daha büyük bir şey için kullanmaya karar verdim. Dünya çapındaki stadyumlarda felaketlerden ve şiddetten etkilenen çocuklara yardım etmek için bir vakıf kurdum. Spor etkinliklerinde güvenlik protokollerini iyileştirmek için uluslararası kuruluşlarla çalıştım. Hastaneleri ve okulları düzenli olarak ziyaret etmeye başladım. Bir ünlü olarak değil, gerçekten önemseyen biri olarak. O günden bu yana üç yüz altmış beş gün geçti. elli iki pazar, on iki tam ay hayatımı öncesi ve sonrası olarak bölen o andan bu yana geçti. Yüzeyde kariyerim yoluna devam etti. Sezonda yirmi üç gol attım. Londra'nın yıldızlı gökyüzü altında Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdım, Ballon d'Or'a aday gösterildim. Basın beni dünya futbol yıldızlarına ayrılmış kürsüye yerleştirdi. Yüzüm Madrid, İstanbul, Dubai'deki dev billboardlarda yer alıyor. Çocuklar formalarının arkasında benim adımı taşıyor. Ama içimde temel bir şey değişti. Her gol, her kupa, her manşet, hepsi dokunuşta daha yumuşak, daha az acil, kim olduğumu daha az tanımlayıcı görünüyor. Olayın yıl dönümünün tam sabahında telefonum bir bildirimle titredi. Elena'dan, Miguel'in annesinden bir mesajdı. Eklenen kısa bir videoyu kalbim hoplaya hoplaya izledim. Miguel, şimdi biraz daha uzun boylu, biraz daha az çocuk, tek bir yanan mumla küçük bir pasta tutuyordu. Arka planda, basit bir apartmanın duvarında mütevazı bir pankart.
İkinci şans yıl dönümün kutlu olsun. Arda diye başlıyordu videoyla birlikte gelen mesaj. Miguel bugünkü kutlamaya senin de katılman gerektiğinde ısrar etti. Ailemiz için bu artık yılın en kutsal günü. Tanrı'nın seni oğlumuzun yoluna koyduğu gün. Aşağıda bir çocuğun yazmayı öğrenirken yaptığı karakteristik yazım hatalarıyla başka bir mesaj vardı. Arda, bugün beni kurtarmanın üzerinden bir yıl geçti. Annem ikinci bir doğum günü kazandığımı söylüyor. Bana büyüme şansı verdiğin için teşekkür ederim. Okulda öğretmen kahramanımızın kim olduğunu sorduğunda herkes süper kahramanlar söyledi. Ama ben benimkinin gerçek olduğunu söyledim. Hala bazen duman günü hakkında kabuslar görüyorum. Ama sonra herkes kaçarken senin beni almaya geldiğini hatırlıyorum. Seni çok seviyorum. Arkadaşın Miguel'den. Mesajı üç kez okudum. Her kelime herhangi bir spor eleştirmeni veya antrenör övgüsünden daha derine nüfuz ediyordu. Telefonu tutarken ellerim titriyordu. Cevap vermeye çalıştım. Ancak kelimeler içimdeki kasırgayı ifade etmek için küçük, yetersiz görünüyordu. Sonunda göğsümde bu çocuksu kelimelerin yarattığı duygusal fırtınayı ifade edemeden yakında ziyaret etme sözü veren basit bir cevap yazdım. O gece Madrid manzaralı terasımda yalnız otururken gözyaşlarımın gelmesine izin verdim. on bir yaşından beri ağlamadığım gibi ağladım. Babam futbol okulunu artık ödeyemeyeceğimizi söylediğinde he hayalimin bittiğini düşündüğümde. Üzüntüden değil, her şeyin gerçek anlamının ezici bir anlayışla ağladım. Ertesi gün tüm ticari taahhütleri iptal ettim ve şoförden beni Miguel'in ailesiyle yaşadığı banliyöye götürmesini istedim. Yanımda pahalı hediyeler veya ünlü oyuncu hatıraları değil, daha kişisel bir şey getirdim. İlk kramponum, babamın bir aylık maaşıyla satın aldığı, küçük ve yıpranmış ama hayaller ve vaatlerle dolu. Miguel kapıyı açıp beni orada, mütevazı koridorunda dururken gördüğünde, gözleri stadyumdaki gibi büyüdü. Bir an için bana ünlü gibi davranacağını düşündüm. Ama bunun yerine, hayatını daha önce emanet etmiş ve destekleneceğini bilen birinin mutlak güveniyle koşup kollarıma atladı. "Gerçekten geldin" diye fısıldadı göğsüme karşı. Sesi şaşkınlık ve duyguyla boğulmuştu. Ebeveynleri Elena ve Ricardo'nun beni bir futbol yıldızı olarak değil, aile olarak karşıladığı küçük daireye girdik. Basit salonlarında, yıpranmış ama kusursuz temiz mobilyalarla beni durduran bir şey gördüm. Küçük bir raf, neredeyse bir altar gibi. Kurtarma sonrası Miguel'e sarıldığım bir fotoğraf, yanında her zaman yanan bir mum ve altında çerçevelenmiş o günün gazete manşeti. "Her gece bu mumu yakıyoruz" diye açıkladı Elena, sabit bakışımı fark ederek. Mucize için teşekkür etmek için. Sadece oğlumuzu kurtardığın için değil, dünyaya hala yardım etmek için geri dönmeye istekli insanların var olduğunu hatırlattığın için.
Az konuşan bir adam olan Ricardo, sadece omzumu sıkıca sıktı. Gözleri, dudaklarının formüle edemediği her şeyi söylüyordu. Öğleden sonrayı birlikte geçirdik. Ünlü Arda Güler ve bir hayran ailesi olarak değil, hayranlıktan daha derin bir şeyle bağlı insanlar olarak. Miguel bana çizimlerini gösterdi. Hepsi kurtarma anlarının çocuksu ama dokunaklı temsilleri, o günü nasıl hatırladığının temsilleri. Birinde neredeyse bir melek gibi çizilmiştim. Real Madrid formasının arkasından büyük kanatlar çıkıyordu. Bazen hala kabuslar görüyorum diye itiraf etti Miguel, futbol posterleriyle dekore edilmiş küçük odasında otururken. O dumanda tekrar olduğumu ve kimsenin beni almaya gelmediğini hayal ediyorum. Kalbimin sıkıştığını hissettim. Peki sonra rüyada ne oluyor? Sonra senin geri geldiğini hatırlıyorum dedi. Gözleri benimkilerle buluşarak, beni aynı anda hem onurlandıran hem de sorumluluktan korkutan bir güvenle. Ve korkmuş bir şekilde uyandığımda bile, geri dönen insanların olduğunu hatırlıyorum. Bu beni daha cesur yapıyor. İşte o anda, bacaklarım için çok küçük bir yatağın kenarında, neredeyse her şeyi kaybetmiş bir çocuğun kesintilerle ve hayallerle dekore edilmiş bir odasında otururken, sonunda o stadyumda olanların gerçek ağırlığını anladım. Bu sadece bir hayat kurtarmakla ilgili değildi. Bu hareketin ikimizi de sonsuza dek nasıl değiştirdiğiyle ilgiliydi. Miguel'in dünyayı görme şeklini nasıl değiştirdiği ve benimkini tamamen nasıl dönüştürdüğü. Bugün, iki yıl sonra, Geri Dönme Cesareti Vakfım dünya çapında elliden fazla stadyumda yeni güvenlik protokollerinin uygulanmasına yardımcı oldu. Miguel en genç elçimiz, diğer çocuklara üstesinden gelme ve travma hakkında konuşuyor. Ebeveynleri bizimle çalışıyor. Mesajımızı ihtiyaç sahibi topluluklara taşıyor. Bazen göz kamaştırıcı ışıklar altında sahadayken ve seksen bin kişi bir gol sonrası adımı haykırdığında gözlerimi kısa bir an için kapatıyorum. Kalabalığın kükremesi, o panik çığlıklarının anısına dönüşüyor. Ensemizdeki soğuk ter, Miguel'in kollarımda ağırlığını hatırlatıyor. Projektörlerin sıcaklığı, akciğerlerimizdeki boğucu dumanın sıcaklığına dönüşüyor. Ve bu anlarda gözlerimi yeniden açtığımda oyunu farklı görüyorum. Kendimi raftaki altın kupalarla değil, herkesin kaçtığı yöne koştuğum o tek karar anıyla şekillenen adamı görüyorum. Miguel'in son doğum gününde yazdığı, şimdi kalbimin üzerine dövme yaptırdığım sözleri yanımda taşıyorum. Bana büyüme şansı verdiğin için teşekkür ederim.
Gerçek kahramanlığın kameralar önündeki büyük anlarda değil, kimse bakmıyorken veya herkes karşı yöne bakarken aldığımız küçük kararlarda yattığına inanıyorum. Alkışlarda değil, daha kolay başka bir şey yapmak mümkünken doğru olanı yapma sessiz cesaretindedir. Futbol önemlidir. Ama futboldan daha önemli şeyler vardır, demişti bir zamanlar çocukluk idolüm. Bernabeu'daki o güne kadar, kaos içinde Miguel'in rahatlamış yüzünü gördüğümüzde, çocuğunu kollarına geri koyduğumda annesinin umutsuz kucaklamasını hissettiğimde, bu cümleyi gerçekten anlamadım. Bugün, çocuklar benden imza istediğinde veya parlak gözlerle büyüdüklerinde benim gibi olmak istediklerini söylediklerinde, sadece dribling veya gollerimi düşünmüyorum. Eğilip fısıldıyorum. Herkes kaçarken yardım etmek için geri dönen biri ol. Gerçekten önemli olan tek şöhret budur. Çünkü sonuçta kazandığımız oyunlarla veya kırdığımız rekorlarla hatırlanmayacağız. Dokunduğumuz hayatlarla, insanlığımızın yeteneğimizden daha parlak parladığı anlarla hatırlanacağız. Ve mirasım o pazar öğleden sonra Miguel'i kurtarmak, başka insanların da kaçmak daha kolayken geri dönmesi için ilham vermek olacaksa, bir gün kramponlarımı astığımda gurur duyabileceğim bir miras olacak. Sessiz gecelerde, şöhret ve ışıklar söndüğünde, kendime stadyumdaki o kritik anda sorduğum aynı soruyu soruyorum. Yardıma ihtiyacı olan birini görsen ve etrafındaki herkes karşı yöne koşuyor olsa ne yapardın? Bu sadece kahramanlık hakkında bir soru değil. Her şey tehlikede olduğunda gerçekte kim olduğumuz hakkında bir soru. Karakterimizin gerçek testi. Rafta kaç trofemiz olduğu değil, kaç kez akıntıya karşı yüzme cesaretine sahip olduğumuz, başkaları ellerini çekerken elimizi uzatma, herkes kaçarken geri dönme cesaretimizdir. Ya sen, hayatının belirleyici anında, güvenlik ve fedakarlık arasındaki o imkansız seçimle karşı karşıya kaldığında hangi yöne koşardın? Ben cevabımı zaten biliyorum. Ve bu her şeyi değiştirdi.